Herkese günaydın, iyi sabahlar. Hafif artılarla bir kapanış yaptık. Bir yandan aslında Amerikan on yıllıklar veya getiri eğrisinin birazdan bahsedeceğim yarattığı etki var. Diğer yandan da tabii özellikle Senato'nun Cumhuriyetçilerin kontrolünden çıkmasıyla beraber mali paket beklentisi var. Dolayısıyla iki gücün çarpıştığını görüyoruz. Şimdi bugün baktığımızda enflasyon konusu biraz daha öne çıkacak. Akşam tabii Beige Book da kritik olacak ama enflasyonda ne ölçüde kıpırdanma var? Bu e, kritik bir gelişme. Şimdi aslında isterseniz özellikle I S M, P M I gibi verilere baktığımızda sadece Amerika için değil, Çin tarafında vesaire de baktığımızda çok net bir şekilde bir maliyet enflasyonu özellikle endüstri emtia tarafında ki birazdan paylaşacağım, maalesef tarım ürünlerinde de durum değişik değil, bir baskı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu tarafta iki bin yirmi birde bir ara zıplama göreceğiz. Ama bu ara zıplamanın Fed'in politikalarıyla vesaire alakası yok veya işte hızlanan ücretler veya artan yatırımlardan ziyade biraz daha maliyet tarafından gelen bir baskı olduğunu göreceğiz. Tabii ki aşı eğer gerçek anlamıyla devreye girerse kenarda duran ciddi anlamda ertelenmiş, ötelenmiş bir talep, ciddi anlamda bir para var. Bunun hizmet sektöründe yaşananları da düşünürsek fiyat artışlarına neden olacağını söylemek yanlış olmaz. Ama asıl problemi ben hala maliyet tarafında görüyorum. Fed'in de çok rahat müdahale edebileceği, faiz arttırsa resmi değiştirebileceği bir durum değil bu. Dolayısıyla biraz kritik bir enflasyon konusu olacak önümüzde gibi gözüküyor. Şimdi burada dediğim gibi iki konu önemli. Bir tanesi tabii enflasyon konusu, diğeri de aslında Powell'ın konuşması olacak. Powell'ın yarınki daha doğrusu konuşması olacak. Şu açıdan önemli olduğunu görüyoruz. Bir süredir piyasada var olan tapering korkusu var. Bu konuya daha yoğun olarak daha sonra değineceğim. Ama tapering konusunda özellikle diğer başkanların söylediğine paralel bir açıklama mı gelecek yoksa farklı bir açıklama mı gelecek? Bu kritik. Dolayısıyla Powell'ın yapacağı konuşmada tapering konusunda ne kadar yakın olduğumuza dair vereceği işaretler piyasa tarafından çok ciddiye alınacaktır. Ben daha önceki açıklamalarını hatırladığımızda, yani daha fazlasını yapmamız, daha azını yapmamızdan daha az tehlikeli tarzında bir açıklaması vardı. Tapering ile ilgili kaygıların şu an için biraz abartılı olduğunu düşünüyorum. Ama Fed'e yönelik o aşırı gevşek beklentilerinde yine biraz fazla iyimser olduğunu düşünüyorum. Şimdi bono tarafını konuşurken neden olduğuna çok kısaca değineceğim.
E, hemen parite tarafına gelelim. Parite tarafında yirmi ikinin üzerine tekrar çıkan bir euro ile karşı karşıyayız. yirmi iki on beşin üzerine yerleşmesi aslında kritik, gereken euro hareketinin yukarı devamı için gereken bir durum. Şimdi dolar endeksine bir hemen göz atalım. Geçtiğimiz günlerde de buradaki tabloyu paylaşmıştım. Burada tabii önemli bir, hatta biraz daha geriye alırsam daha net gözükecektir, önemli bir desteğe gelmiştik. Dolayısıyla on yıllıkların hareketini bir kenara bırakıp sadece grafiksel olarak baktığımızda buradan bir yukarı tepki geliyor olması teknik anlamda çok da manasız değil. Baktığımız zaman henüz düşüş trendini zorlayacak veya düşüş trendinin kırıldığına işaret edecek bir tepki de söz konusu değil. Yani aşağı yukarı doksan bir yirmiler diyebileceğimiz, şurada çok hassas olarak çizmiyorum ama şurada görüyorsunuz, bu seviyelere kadar, biraz dışına çıktı ama bu seviyelere kadar doksan bir yirmiler, doksan bir otuzlara kadar olabilecek bir dolar hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Kırılması durumunda tabii durum biraz daha değişecektir. Yani doksan iki otuzlara, yirmilere doğru hareketin devamı beklenebilir ama şu anda dediğim gibi ben biraz daha yavaş bir tahvil getirisi yükselişi beklediğim için bu hareketi teknik bir zıplama olarak görüyorum. E, tabii dolara yönelik olan o aşırı kötümser beklentiler, örneğin Citigroup'un e, bu yıl yüzde yirmi çökeceğine dair beklentileri çok e, doğru bulmuyorum. E, olabilir elbette ama e, benim doğru bulduğum bir beklenti değil. E, kısa vadede elbette ki özellikle mali genişleme paketi baskı kuracaktır ama orta vade baktığınızda hem mali genişleme hem agresif bir F E D aslında Amerikan ekonomisinin daha hızlı toparlanması anlamına geleceği için orta vadede ana para birimi hala dolar olmaya devam edecektir bence. Ama yıl içinde bir dolar zayıflama dönemi e, görme beklentisi geçtiğimiz videoda da söylediğim gibi bende de var. Altın tarafına gelirsek altında destek seviyesinden bir toparlanma olduğunu e, görüyoruz. E, burası önemli bir destek, iki açıdan önemli bir destek. Hem iki yüz günlük ortalamaya geldi ve oradan toparlandı. Toparlandı derken aslında e, geçen videoda da e, bahsetmiştim. on yıllıkların, daha doğrusu reel faizlerin e, hareketinin yataya e, dönmesiyle beraber e, şuradaki tabloya hemen bir trend çizgisi de Mart ayından bu yana eklersek dönmesi gereken yerden döndü diyebiliriz. Şimdilik tabii burasının hala kırılması söz konusu. elli günlük ortalamayı henüz aşmış değil. Şuradaki hasarı da çok fazla yerine koyabilmiş değiliz. Ama pozitif taraftan bakarsanız E, piyasadaki bireysel yatırımcı bu hareketten çok da panik olarak e, bir satışa geçmiş değil. E, altın E T F'ine baktığınızda ufak ufak az da olsa bir e, toparlanma olduğunu e, görüyoruz hala. Gümüş tarafı e, tabii biraz daha kritik, daha doğrusu buradaki havayı yansıtması açısından gümüş tarafı biraz daha kritik. Gümüşe baktığımızda iki yüz günlük ortalamasına zaten gelmemişti. O son derece pozitif. elli günlük ortalamasının da altına düşmedi. Bunu da pozitif olarak okuyorum ama yine de şu altın gümüş oranında biraz daha net bir hareket lazım bize. yetmişlerin kırılması gerektiğini konuşuyorduk. Henüz bunun gerçekleşmediğini görüyoruz. yetmiş iki nokta altı seviyesindeyiz. Dolayısıyla yeni bir boğa piyasasının başladığından bahsetmek mümkün değil ama düzeltme şu an için iyi bir mecrada ilerliyor dememiz mümkün olur. Yine buradaki diğer bir spekülatif varlık sınıfı altın hisselerine de baktığımızda e, zayıf seyir devam ediyor. Yani şurada bir toparlanma var. Günü e, candle olarak baktığınızda güzel bir formasyondan bahsetmek mümkün olabilir. İyi bir kapanış oldu ama yine de e, zayıf bir seyir içinde olduğumuzu görüyorsunuz. Dolayısıyla altın tarafında iki yüz günlük ortalamayı takip etmeye devam edeceğiz. Birkaç seans daha gibi e, gözüküyor. Bunların yanında petrol tarafı e, bayağı bir kuvvetli kaldı aslında. Bir yandan işte OPEC, daha doğrusu Suudilerin attığı adım, e, diğer yandan Amerikalı üreticilerin hala kolay kolay devreye giremiyor olması fiyatları yukarı doğru götürüyor. E, Bence yukarı doğru götürmeye de e, devam edecek. Buradaki e, vadeli piyasadaki tabloya da hemen bir göz atalım. Çünkü e, tablodaki değişiklik önemli bilgi içeriyor aslında. Yani bir ay önceye göre baktığımızda şurada bakın e, görüyorsunuz, örneğin fiyatlar yukarıya doğru giderken burada kısa vadenin fiyatları daha yüksek. altı aylığı koyduğumuzda çok daha çarpıcı bir e, tabloyla karşı karşıya kalacaksınız. En kötünün olduğu döneme bakıyoruz aslında. E, bakın nasıl sert bir şekilde vade yukarıya doğru gidiyor. E, ki işte bu dönemlerde o e, U S O vesaire benzeri fonlarda yatırımcılar çok ciddi zarar etti. Şu görüntüyü tam olarak canlandıramadıkları için, fona etkisini bilmedikleri için şurada e, görüyorsunuz bu durum tersine dönmüş durumda. Dolayısıyla petrol piyasası sağlıklı bir e, yapı içinde. E, ama bazı problemlerimiz devam ediyor. Geçen yıl Beceremedim. Hemen. Heh. Şimdi çok sert, yani gerçekten çok sert bir e, mısır hareketiyle karşı karşıya kaldık. E, mısır yanına buğdayı da e, çekiyor. beş yüzleri gördükten sonra son gelen bazda verisiyle beraber e, bakın görüyorsunuz çok sert bir yükseliş yaşanmış durumda. E, keza buğday tarafına baktığımızda orada da benzer sertlikte olmasa da e, yukarı yönlü bir e, hareket e, görüyorsunuz. Şimdi bunu hemen bir saniye şuradan e, bulabilirsem eğer. Şimdi e, neyse bulamadım, çok da e, önemli değil. E, buradaki e, gelişmenin ne e, temelli olduğunu e, anlamamız gerekiyor. Yani bu hareket daha önceden kestirilebilir miydi? E, sorumuz bu. Temel olarak daha önceden kestirilebilir miydi? Muhakkak ki e, kestirenler vardır ama e, buradaki problemimiz şu. E, şu anda o duyduğunuz kuraklık vesaire konuları aslında sadece cari durumu anlatıyor. Asıl problem geçtiğimiz dönemde iki bin on dört iki bin yirmi arası e, o tabloyu arıyordum. E, iflaslar, tarım iflasları çok yoğun oldu Amerika tarafında ve iki bin on dokuzda bir de bu iki bin yirmide bir de bunun üzerine Covid'i, e, Covid'in e, aktiviteyi engellediğini göz önüne alırsanız bakın çok sert bir stok düşüşüyle karşı karşıya olduğumuzu e, görebiliyorsunuz. Dolayısıyla gıda fiyatları üzerinde e, çok ciddi bir e, baskı oluşmuş durumda ve maalesef önümüzdeki yıllarda da bu durum çok değişmeyecek. Yani hemen buradan yukarıya doğru hareket etmeyebilir. Çünkü çok sert bir yükseliş içindeyiz. Ne kadar sert olduğunu şöyle e, göstereyim. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana baktığınızda e, yükseliş hareketi gerçekten tarihi bir noktaya gelmiş durumda. E, bu açıdan bu hareket kısa vadede bir düzeltme ile karşı karşıya kalabilir ama orta vade baktığımızda e, ben maalesef bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. E, kuraklık vesaire bu işin bahanesi. Burada üretici daralıyor. Dolayısıyla bunun getirdiği bir problem var. Bunun üzerine tabii ki e, kuraklığı da eklerseniz işler daha da kötüleşiyor. E, kısa vadede e, kovalama taraftarı değilim artık ama e, orta vadede problemli bir döneme girmiş durumdayız. E, şeker vesaire tarafı da şeker on altının altına kaydı tekrar ama e, maalesef benzer bir resim var. E, yukarıya doğru hareketin sertleşebileceği e, bir döneme girmiş durumdayız. Buradan Artık tahvil tarafına geçelim. Tahvil tarafında dün biraz daha yukarıya gittikten sonra şunu hemen grafiksel olarak göstereyim. E, hafif bir geri çekilme kaydedildiğini e, görüyoruz. Şuradaki hareketi görüyorsunuz. on beş on altılar hatta gözüktü. Oradan gelen bir yukarı geri çekilme var. Şimdi asıl e, şurada çarpıcı olan görüntü, arada getiri eğrisini paylaşıyorum sizinle. Getiri eğrisinin bir kısmına bakıyoruz. on yıllıklarla iki yıllıklar arasındaki spread'e bakıyoruz. E, bunda çok çarpıcı bir yükseliş olduğu e, zaten görülüyor. Geçen yıl işte acaba e, resesyona mı giriyoruz vesaire tartışmaları yine başlamıştı hatırlarsanız eksiye geçtiğinde. Şu anda iki bin on yedi seviyelerine çıkan bir e, iki on yıllık spreadi var. Bu tabii bazı sektörler için, örneğin bankacılık için pozitif olabilir ama çok sert bir yükseliş, özellikle şu yükseliş çok sert. Dolayısıyla devamının gelmesi durumunda Fed'e yönelik faiz arttırım beklentileri, e, tapering, işte getiri eğrisine müdahale eder mi, pek çok soru ortaya çıkacaktır ve e, diğer yandan da fiyatları da baskılayacaktır. E, ama şu anda ben bunu olumlu görüyorum. Yani ekonominin toparlanmasına yönelik de olumlu bilgiler içeriyor ve söylediğim gibi on yıllıklarda bir kırka doğru bir hareket bekliyor olsam da o hareketin zamana iki bin yirmi birin geneline yayılmış olarak gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla şimdilik kötü olarak bakmıyorum. Hatta buradan çıkan para e, hisse senedi piyasasına girerse e, veya gelişmekte olan ülkelere giderse çok ciddi anlamda bir e, katkısı da olur. Bu arada gelişmekte olan ülkeler demişken e, dün e, sorular geldi yazdığıma e, yönelik. Burada e, tekrar e, paylaşayım. Şu tabloda Türkiye'den çıkışları, daha doğrusu Türkiye E T F'inden çıkışları e, görüyoruz. İşte Mart ayından bu yana en şiddetli çıkışlar var dediğim e, şu görüyorsunuz ayın on biri, şu cuma günkü, yani e, iki günde kuvvetli bir e, bizim E T F'imizden çıkış olmuş ama e, ben Türkiye tarafını incelemiyorum. O yüzden pas geçiyorum burayı. E, şimdi Bitcoin tarafı otuz beş otuz altı binde hala yoğun satış emirlerinin olduğunu e, görüyoruz ve e, burada ikinci bir konu, yani Powell'ın ne diyeceği vesaire burayı da belli ölçüde etkileyecektir ama e, Tether konusu var biliyorsunuz. Şimdi Tether konusunda e, şunu açayım. Aslında e, on beşinde göreceğimiz olan şey davanın sonucu e, değil. E, yeterli dokümantasyonu zamanında teslim edemeyiz diyordu karşı taraf. Dolayısıyla ona yönelik olarak e, bir süre uzatılması söz konusu. Yani on beşi e, doküman teslim tarihi olarak e, okuyabilirsiniz. Ama e, şimdi buradaki problem tabii Birincisi şunu biliyoruz, Tether birebir dolarla desteklenmiyor. Yani ilk başta öyle çıktı yola, ardından kendi sitelerinde zaten bunun böyle olmadığını söylediler. Hatta ve hatta e, varlık bile olmayabilir. Yani varlıktan kastım şu, e, Bitcoin olabilir, Amerikan tahvili olabilir, dolar olabilir ama bunun ötesinde verdikleri kredilerde, loanlar da mesela bir varlık olarak bilançoda durduğu için onu da koyuyor olabilir. Bunu net bir şekilde şirket kendisi söylüyor. Buradaki problem ne? Aslında buradaki problem şu: daha önceki vakalara baktığımızda soru işareti oluşturabilecek pek çok şey var. Yani az önce söyledim, işte birebir diye başladılar, sonra birebir değil şekline döndü. Tether'in yönetimiyle Bitfinex ayrıdır denildi. İkisinin aynısı olduğu ortaya çıktı. İşte sekiz yüz altmış milyar milyon dolarlık bir hack oldu. Buna karşılık yüzde otuz altı saç tıraşı yaptılar yatırımcılarına. Ardından bir coin ihraç ettiler. Sonra ikinci bir coin ihraç edip kaybolan, hacklenen bitcoinleri bulursak bunu alma hakkı olarak size satıyoruz dendi. Bir yığın problem var ama şunu söyleyemem. Yani bu benim bildiğim bir konu olmadığı için şu olacak, bu olacak diyemem. Bildiğim konuda bile çok hata yapıyorum. Bilmediğim hukuki bir konuda bir yorumda bulunamam. Ben ne yapıyorum onu söyleyeyim. Birincisi tedirginim çünkü burada Tether'le ilgili bir kavga. Diğer stable coin'lerde herhangi bir sağlıksızlık görmüyorum ben aslında ama yine de çok ciddi bir soru işareti uyandıracaktır. İkincisi, piyasanın ne yaptığını takip etmeye çalışıyorum. Yani sonuç olarak burası, bakın işlem hacminde Bitcoin'den daha yüksek bir işlem hacmine sahip ve şu paritenin ne yönde hareket ettiğini gözlemlemeye çalışıyorum. Bundan önce Tether'le ilgili kaygılar arttığında birin çok daha altına gerilemişti. Burada arbitraj yapan aktörler de var. Yani birin çok üzerine çıktığında veya panik olduğunda birin üzerinde primli olarak işlem görüyor. Panikten kastım Bitcoin'de e, panik olduğunda. Dolayısıyla burada eğer işte bugün yarın bir sıfır doksan yedi, sıfır doksan beş veya başka bir seviye görürsem oradan piyasanın ne düşündüğünü anlamaya çalışıyorum. E, hukuki olarak bir fikrim var elbette ama burada söylememin bir anlamı yok. E, çok fazla piyasanın bozulacağı görüşünde değilim. Benim için önemli olan otuz bin seviyesinin üzerinde bu Tether konusunu atlatabilirse Bitcoin, bunu pozitif olarak algılarım. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra gün içinde veri paylaşımlarıyla e, devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.